Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamlı gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım şu andaki gerçek hisleri. Evet, şeytanla başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda ee, biraz bakalım. Bir kart daha seçelim bunun yanına. Şeytan. Çünkü biraz değişebiliyor. Tamam. Çok enteresan bir şey oldu. Ee, Büyük Arkana Şeytan ve Değnek Onlusu kartıyla beraber bu kişi de arkadaşlar bir takım korkular, saplantılar, takıntılar, e, stres, böyle bir gergin bir enerji var gibi. Yani örnek veriyorum, aranızdaki ilişki bir türlü başlamıyorsa duygularını anlatmakla ilgili geriliyor olabilir. Aranızdaki ilişki şu an için bozuksa e, bunu düzeltememekle ilgili ya da sizi tam olarak kafasına atamamakla ilgili bozukluğunuzun derecesine değiş, göre değişmekle birlikte her türlü stres, baskı ve yük altında hisseden, bunlara sanki esir olmuş tabiri caizse bir enerjisi var. Hemen yardımcılara bakalım. Evet, bu kadar olabilir. Bakın, karanlık düşünceler. Bir karanlık labirentin içerisinde kaybolmuş gibi hissediyor bu kişi. Paranoyalar, korkular, endişeler, takıntılar, bir engel duygusu belki, ne yapacağını bilememe, işin içinden çıkamama. Böyle bir enerjisi var bu kişinin şu an için arkadaşlar. İsterseniz üç gündür birbirinizi görüyor ve bakışıyor olun, isterseniz bir geçmişiniz olsun. Yerli yersiz olabilir. Yani korkacak bir şey yoktur size göre ama bu kişi böyle yani e, karanlık, karamsar, böyle bir enerjisi var. Şu andaki gerçek hisleri.
İş, içine bakıyor bakıyor, bir yol, bir şey bulamıyor arkadaşlar. Bakın, labirent ve bütün yollar eve çıkar. Burada da bir yol kavramı var. Ya yolunu kaybetmiş gibi bu kişi. Cevap bulamıyor, cesaret bulamıyor, hangi yöne gideceğini bilmiyor, size varabilecek mi, varamayacak mı bunu bilmiyor. Bununla ilgili korkusu var, belki yola çıkmakla ilgili. Böyle bir durumda ne yaparsa yapsın ama kendini sizde buluyor ama sanki oraya e, varamıyor. Labirentin ucundaki sizsiniz ama oraya varamıyor gibi bir enerji. Ya da varamayacakmış gibi bir korku. Bakın aslında geçmişiniz varsa zaten pişmanlıkları ya da vicdan azabı var. Geçmişiniz yoksa da burada yine karamsar bakış açısını görüyoruz bu kişinin. Ee, işte imkansız aşk, yasak aşk, bakmazsınız ona gibi gibi çoğaltabiliriz bunları. Aslında bütün bu kupa beşlisi enerjisine dair ve şeytan enerjisine dair bir büyük arkana güneş enerjisine ulaşmak istiyor bu kişi arkadaşlar. İşte mutluluk, huzur, fırsatın kaçmamış olması, belki geri dönüşler, e, sağlıklı düşünebilme, dengede olabilme, bu tarz bir enerjiye geçebilmek istiyor aslında zihninde. Ama e, zihnini bununla ilgili ne denir ona? Çıkış yolu arıyor ama bulmakta yine zorlanıyor gibi arkadaşlar. Zihni diyor ki bir adım atmalıyım, bir şey yapmalıyım. Bu kupa beşlisinden çıkmakla ilgili ama ne yapmalı? Bakın ve adım, bakın yine yol arkadaşlar, bir yol kavramı var. Bir adım atmak, çözüm bulmak, ilk adımı e, e, yapan kişi olmak, inisiyatif almak. Buna dair bir şeyler yapması gerektiğini farkında. Zihninde e, durumu başlatmak, açıklığa kavuşturmak ya da barışmakla ilgili. Ama bu kupa beşlisi durumunu nasıl geri çevireceğimle ilgili işte karanlık düşüncelere, duygulara hapsolmuş vaziyette. Yardıma ihtiyacı var sanki. Yani e, başkalarından akıl alıyor olabilir bu dönem içerisinde. Ne yapmalı, ne etmeli konusunda. Çünkü kendisi e, açıkçası arkadaşlar zihin olarak, zaten duygusal olarak motivasyon açısından da bir karanlıkta, bir karamsarlıkta gibi gözüküyor. Sizce ne yapayım? Sizce konuşayım mı? Bu şekilde birilerine aynı zamanda danışıyor olabilir. Birilerinin aklına ihtiyacı var çünkü.
Bakın ikilemlerde çok büyük gelgitleri var. İşte iki uçlu, iki farklı uçlarda düşünceleri olduğunu düşünün. İkisinden de vazgeçemiyor. İkisini hayata koyamıyor. Olduğu yerde aman durumu idare edeceğim, durumu kurtaracağım derken olduğu yerde de bu durumda çakılı kalmasına sebep oluyor. İlişkinin hani böyle bir eylem açısından ilişkiye getireceği. Bakın karar vermekte zorlanıyor arkadaşlar. İşte küstünüz mü? Tekrar başlamalı mı? Ya da ilişkiniz daha hiç başlamadı mı? Ne yapmalı acaba? Adım atmalı mı? Bir çok aşırı derecede kararsız bir hali var bu kişinin. En azından şu an için, belki de genel karakteri böyle değildir ama en azından şu an için böyle bir e, durum içerisinde arkadaşlar. Kartlarım bulanık değildir inşallah. Şöyle bir kere daha netleştirelim. Bakın. Yani stuck enerji diyecektim. Ee, sıkışmış enerjide bu kişi şu an için arkadaşlar. Öyle dedim ya, onu mu seçeyim bunu mu seçeyim derken, hangi yöntemi seçeyim derken ilerleyemeyen, karar veremeyen bir halde bu kişi. Donmuş kalmış sanki, kal gelmiş gibi. Dengesini kaybetmiş vaziyette arkadaşlar. İletişime geçip geçmemekle ilgili karar veremiyor. Dengesi tamamen alt üst olmuş. Haber kurmak, pardon, haber iletişime geçmekle ilgili de sıkışmış bir durumda gibi gözüküyor. İletişiminiz olsa bile yüzeysel olabilir arkadaşlar. Tam anlamıyla aslında söylediği şeyleri söyleyemiyor olabilir aynı zamanda. Küçük bir kısmınızda da. Genel itibariyle ama ne yapacağını bilmiyor. Valla size bakınca geçmişiniz hele hele varsa kalbinizi kırmış olabilir ve bunun farkında olabilir. Onu çok üzdüm. Bana hala kızgın. Bana hala sinirli diyenler olabilir arkadaşlar. Geçmişiniz yoksa da sanki böyle Kendinizi belki de başkalarıyla yaşadığı ilişkilerden, çıktığınız ayrılıklardan olabilir. Belki de daha on sene önce yaşadınız ama bunu atlatamamış biri olarak sizi görüyor olabilir. Belki de kulağına çalındı. Her halükarda kendi içinde böyle bir dengeyi oturtmaya çalışan, kendini iyileştirmeye çalışan ya da herhangi bir kalp kırıklığına karşı, bakın geçmişinizde var olsun olmasın, bu kişi biliyor olsun olmasın, temkinli yaklaşan bir enerjiniz, bir tavrınız olduğunu, kırılmaktan çok korktuğunuzu düşünüyor olabilir bu kişi. Sanki hele hele geçmişiniz varsa onun bir şeyini keşfetmişsiniz, bir şey açığa çıkmış ve bu sizi derinden üzmüş. Ve şu anda kendinizi bir iyileştirme aşamasından geçiyorsunuz. Ya da geçmişiniz yoksa da belki onunla ilgili sizde güvensizlik uyandıracak bir şeyler duydunuz. Doğru ya da yanlış, onlara inandınız. Ona güvenmiyorsunuz o yüzden ve kendi dengenizi kurmaya çalışıyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili. Yani onun hayatında biri var herhalde diye mesela bir düşünceye kapıldınız. O yüzden de olabildiğince temkinlisiniz, dengede ilerlemeye çalışıyorsunuz ona karşı gibi de yine bir gözlemi olabilir. Ya da kafanızdaki şüpheler sebebiyle. Evet ve yine size baktıkça arkadaşlar sanki aranızda bir bağ var gibi hissediyor. Birlikte değilsiniz ama arada aynı zamanda kopmayan bir bağ var gibi. En azından karşınızdaki kişi bunu size hissettiğinden emin. Yani o benim değil diyor ama onu kafamdan çıkaramıyorum diyor. O benim değil ama benim gibi size her baktığında bu tarz duygular ve düşünceler uyanıyor karşınızdaki kişide. Evet. Şimdi ne yapmak istiyor derseniz arkadaşlar, duyguları konusunda e, ketum yaklaşmak istiyor. Çünkü bir karar vererek, evet bu kararı verdim ve bunun peşinden gidiyorum durumuna geçişle ilgili kendini hazır hissetmiyor. Olabildiğince karar vermekten kaçınmak isteyen şu an için, olabildiğince duygularını saklamayı tercih eden, kendi içinde yaşamayı tercih eden bir hali var gibi.
Bakın, birlikte mükemmel, büyük gelişmelerin yaşanması, bunun kapısının açılması. Nedir bu? Bakışıyorsanız ilişkiye başlamaktır, küsseniz barışmaktır. Belki kiminiz hala ilişkisi devam ediyor ama üst aşamalara çıkmakla ilgili belki de aranızda anlaşmazlık olabilir. Her türlü bu kişi sizinle bir, bir tık ilerleme, ileriye doğru gitme konusunda şu an için biraz daha temkinli ve ketum yaklaşmak ve bunu belirleyici kararı veren taraf şu an için olmak istemiyor. Kendini buna e, hazır hissetmiyor. Yine bakın korkular, endişeler vesaire içerisinde. Ama sizi özlüyor. Ama size karşı büyük bir hasret hissediyor. Fakat özlüyorsan, seviyorsan git konuş bence yi yapmıyor şu an için. Yapmak istemiyor. Bunu kendi içerisinde özlemi vesaire kendi içerisinde yaşamayı tercih ediyor gibi. Şimdi bakın, bağlılıkla ilgili karanlık düşünceleri olabilir bu kişinin. Korkulu düşünceleri. Ne demek istiyorum? Şimdi hata yaptıysa size buradaki bağlılık size gelip özür dilemesidir. Herkesin bakın yine senaryosuna göre kartların durumu değişir. Ee, tabii ki hiç başlamamış bir ilişki ise kendini size sunmak, göstermek ve ben buradayım diyebilmektir. yüzde yüz ve bu sözlerin de arkasında durabilmektir. Kimileri özellikle özgürlüğü ve sizin aranızda sıkışmış olabilir. Ama bu genel itibariyle kendini tam anlamıyla size sunmak, buradayım demek, bunun peşinden gidebilmek, bunun sorumluluğunu almakla ilgili e, şu an için bir, bir takım e, korkular, baskı altında kendisini hissediyor arkadaşlar. Çok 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 küçük bir kısmının size gelmesini engelleyen, size ne kadar gelmek istese size gelmesini engelleyen başka bir bu kişiyi bağlayıcı bir durum olabilir. Ve buradan kendini şu an için koparamıyor olabilir bu kişi. O yüzden de peki ne yapacağım? E bir yandan bu kişiyi istiyorum ama bir yandan da burada bir bağlılığım var diyenler de olabilir arkadaşlar. Ama bu bağlılık çok küçük bir kısmı için gerçekten bir partner olabilir. Ama hep söylediğim gibi bağlılık illa partner olmak zorunda değil. Farklı bir ülkedeki iş, aile yapısı, gelenekler, kendine kurduğu bir hayat düzeni, bundan çıkmaya cesaret edip edememesi, bütün bunlar yani her türlü sanki başka bir bağlılığı bitirip size bir bağlılıkla gelmekle ilgili, bununla ilgili elini taşın altına koymakla ilgili ya da işte hata mı yaptı geçmişiniz vardı da bu özür dilemek, bağlılığını sunmakla ilgili karanlık düşüncelerde, korkularda, stres altında.
Ve diyor ki zihninden, şimdi ben onunla ilgili adım atacak, evet bir şeyleri olumlu manada çevirecek, e, bir şeyler düşünüyorum, taşınıyorum vesaire ama adım atsam mı atmasam mı konusundaki böyle adım atmam gerektiğini aslında biliyorum. Ya da aslında bir ilişki olacaksa mantıken birilerine adım atması lazım. Ama diyor ki zihni, dur biraz daha duygularımı saklayayım ben. Burada duygularını açığa çıkarıp çıkarmamak, adım atıp atmamakla ilgili bir gelgit içerisinde olduğunu ama şu an için ne kadar istese de aslında duygularını, yani ne kadar saklamayı şu an için tercih etse de aslında duygularını açıklamakla ilgili de kafasından düşünceler geçiyor. Gerçek e, duygularını göstermekle ilgili. Yapsam mı acaba? Olur var mı acaba? Evet bakın, fazla plan yapmak, fazla düşünüp taşınmak. Ay dur şuraya da açık, şurada da bir açık bırakmayayım. Dur haritanın şurasına da bakayım. Dur o günkü hava durumuna bakayım derken arkadaşlar sıkışmış bir durumda yola çıkamıyor. Sadece e, senelerdir planlanan ama bir türlü gerçekleştirilemeyen bir seyahat planı gibi düşünün. Böyle bir gelgiti var bu kişinin. Valla size bakınca geçmişiniz varsa bakın yine kendinizi iyileştirmeye çalıştığınız ve bu yolda da başarıya doğru ilerlediğiniz bir süreçte kararlılıkta sizi görüyor olabilir. Ya da yine dedim başlamamış olsa da bu kişiyle ilgili bir güven problemi belki yaşadığınızı ya da kalbinizin kırılmaması açısından, sizi başarısızlığa ulaştıracak bir ilişki olmaması açısından olabildiğince kendi içinizde temkinli ve tedbirli ilerlediğinizi düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Bakın aslında şimdi sizinle bütün olmak istiyor bu kişi. Sizi kaybetmek istemiyor gibi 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 ama burada tırnak içerisinde bir aile ilişkisine başlayacak mısınız? Ki daha yaşınız çok küçük olabilir. Daha sadece bakışıyor olabilirsiniz. Burada yine metafordan gidiyoruz arkadaşlar. Birlikte olacak mısınız? Gelişecek misiniz? Büyüyecek misiniz? İlerleyecek misiniz? Hatta dağılan bir ilişkiniz varsa bu tekrar düzelecek mi? Bunlar arasında şu an için karar vermekten kaçınmak istiyor. Demiştim ya ilk sırada küçük bir kısmı siz ve başka bir durum arasında, bağlayıcı enerji arasında, özellikle belki aile, gelenekler, görenekler ya da başka bir partnerle ilişki arasında gidip geliyor olabilir demiştim hatırlarsanız. Burada da bu, da, bu tarz durumda olan o küçük kısımda arkadaşlar yine hala e, iki ilişkinizle ilgili belirleyici bir karar vermekten şu an için hala kaçınmak istiyor. Nereyi seçeceğini bilmiyor.
Bakın bu ilişkiyle ilgili sanki önden gitmekle ilgili, yol açmakla ilgili korkuları var arkadaşlar. Yeni bir yol bulamıyor, çözüm bulamıyor, ee, gel benim beni takip et diyemiyor. Bu tarz bir korkusu var. Başka bağlayıcı enerjilerinden size doğru başka bir yolda ilerlemekle ilgili korkusu var, stresi var. Bakın yine zihninden acaba kırılıp açılsam mı? Acaba maskeyi indirsem mi? Acaba güneş enerjisiyle her şeyi aydınlığa mı kavuştursam gibi bir arayış, düşünce içerisinde. Aslında kafasından sizinle ilgili konuşsam mı acaba şeklinde sürekli düşünceler geçiyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki şu an için hala bir maskenin arkasında takıldığını söyleyebiliriz. Evet bakın size anlatmak istediği ses, sizinle paylaşmak istediği şarkılar şu anda çok derinlerde arkadaşlar. Ve bu şarkıları sizinle paylaşma konusunda hala ikilemli, hala kararsız ve kendine saklayan bir durum içerisinde. Belki de söyleyeceği sözleri sürekli planlıyor, hani yazıp yazıp siliyor gibi düşünebilirsiniz. Size baktıkça seçeneklerinizin fazla olduğunu ya da farklı bir kapıdan geçtiğinizi, farklı bir seçeneğin peşinden gittiğinizi düşünüyor olabilir geçmişiniz varsa. Geçmişiniz yoksa da seçenekleriniz var. Hatta potansiyel sahibi seçenekler bunlar. O yüzden de e, seçenekleriniz konusunda tabii ki en kalbinizi kırmayacak enerjiyi seçme konusunda olabildiğince temkinlisiniz, dengelisiniz ona göre. Kendiniz açısından en adil olanı seçmeye çalışıyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar diyor ki bu yük şu an için tırnak içerisinde benim taşıyabileceğim bir yük değil. Aynı değnek konusu ilk sırada çıkan gibi bakın ne diyor? Bu sizin taşıyacağınız bir şey değil. Dünyanın ağırlığı altında kendini hissediyor. Karar vermek, tercih yapmak, öne çıkmakla ilgili. Ve o yüzden de bu benim yapabileceğim şey değil deyip şu an için bunu bundan sanki kaçınmak istiyor. Peki tarotun sana tavsiyesine. Bir kere kararlarını akıl, mantık, strateji doğrultusunda ver. Bir kılıç kraliçesiyle asla inci, seni incitecek şeylerle ilgili e, izin verme, taviz verme. Bakın evet seni incitebilecek ki geçmişleriniz varsa ve bu kişi seni zaten incittiyse bununla ilgili aman temkinli ol. Duygularından ziyade bir kılıç kraliçesi enerjisiyle duruma yaklaş diyor.
Evet bakın. Konfor alanından bir süre daha çıkma diyor arkadaşlar. Kendini düşün. Bir iyileşme süreci ise kendine bu iyileşme süreciyle zaman tanı, acele etme. Evet. Çünkü bakın tecrübelerinden faydalan diyor arkadaşlar. İster bu kişiyle yaşadığın aşk acıları, ister geçmişteki başkalarıyla yaşadığın aşk acıları olsun, ister bir, bir, bir bilenin sana tecrübeleriyle yol göstermesi olsun. Bunlarla hareket et, tedbirli hareket et. Konfor alanından en azından şu an için çıkma diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.